Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ayın 3'ünde bir mama denemesi yapmıştık. Hazırladığımız bir mamayı bir kovanımıza deneme amaçlı vermiştik. Ve ben bunun üzerine zaten 2-3 aydan beri çalışıyordum. Şimdi bize yavru atması için yapmıştık bunu. Çünkü şimdi en büyük sıkıntımız yavru. Bakalım bu kovanımızı hatırlıyorsunuz. Bugün de 5 Ekim 2020, yani aradan 2 gün geçti. Bize bu hayvan yaklaşık olarak 15 günden beri yavruyu tamamen kesmişti. Hiçbir şekilde yavru atmıyordu. Eğer günlüklere rastlarsak demek ki anneyi ateşlemişiz. Şuradan bir boş kovan alalım. Bakalım durumları nedir? Evet arkadaşlar, yine yemeye devam ediyorlar. Gayet de güzel durumları. Bu da bizim işte sizlere önerdiğim kartonlarımız varroa için. Bakalım arkadaşlar. Bu hayvan aç değildi. Çünkü balı vardı. Fakat bu mevsimde polen kıtlığından dolayı yavruyu kesmişti. Bakın. İlk çerçevede olmasına rağmen baya bir balı var. Yani sağılacak kadar olmasa bile hayvana yetecek kadar balı var. Bakın. Yani bu açlıktan değildi arkadaşlar. Söylediğim gibi. Hem bu arada varroa kontrolü yapıyoruz. Evet. Hiçbir şekilde varroa görünmüyor. Bu bizim mucize kartonlarımız sayesinde varroayı unuttuk artık biz. Evet, buraya da bal stoklamışlar. Şöyle bakalım varroa kontrolü. Anne burada. Evet. Şöyle bir göz gezdirelim. Herhangi bir varroa yok arkadaşlar. Gayet de sağlıklılar. Pırıl pırıl hayvanlar. Annemiz de burada. Geziniyor. Kendi kafasına göre takılıyor kerata. Efe annesi arkadaşlar. Efe ırkının annesi. Evet. Şunları biraz kenara kaldıralım. Bakalım hayvanımızda günlük var mı? Önemli olan o. Çünkü biz bunu 15 günden beri günlük veyahut da larva rastlamıyorduk. Evet. Onlar da çıkmak üzere olan yavrularımız.
Şu mamamızı birazcık kaldıralım. Bakalım bu çıtada neler oluyor. Evet arkadaşlar, günlükleri görebiliyorum. Evet, bir iki günlük yavruları var. Gayet güzel. Demek ki bu mama bizim işimize yarayacak. Bakın aşağı stok yapmaya başlamışlar mamayı. Evet, günlükleri baya bir fazlaca var. Günlük 60. Bundan sonrasını hayvanı fazla rahatsız etmeyelim. Evet. Gayet başarılı bir çalışma oldu. Şimdi size bunun tarifini vereceğim. Nasıl yapacağınızı söyleyeceğim. Anlatacağım bunları. Çoğu arıcı bunu gördüğü zaman sağıyor arkadaşlar. Biz sağmıyoruz. Biz kendisine bırakıyoruz. Zaten bu sene çok kıt mevsim. Bunları sağmaya değecek bir şey yok burada. 1-2 kilo bal için hayvanımızı iyice aç bırakmamamız lazım. Dediğim gibi bu sene hayvanlar maalesef açlıktan değil polensizlikten kıvranıyor ve yavru atmıyor. Ve bunlara bağlı olarak yavru bakmama gibi bir özellik geliştirdiler. <laughs> Yavruyu, kapanmış yavruyu terk ediyorlar. Bakmıyorlar. Evet, şu çubuklar sayesinde varovamız yok, çok çok şükür. Allah'a bin şükür, herkes varovadan kıvranıyor. Ben söylemiştim. Yani bu hayvanın bu kadar doğada geriye gitmesinin tek sebebi maalesef polensizlik. Polen olmayınca hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Neyse, ben kovanı kapatayım. Hoşça kalın. Bunun tarifini size en kısa sürede videosunu çekeceğim. Ne kullandığımızı harfiyen söyleyeceğim. Herkes arısına iyi baksın. Çünkü çok zorlu bir dönemden geçiyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.